Ve piyasadan görüş olarak devam edelim. X T B Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Kutay Gözgör'le konuşacağız bu bölümde. Günaydın Kutay, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Zeynep Hanım, iyi yayınlar.
En son konuştuğumuz zaman Amerika'da tarım dışı istihdam raporu öncesindeydi. Demiştin ki bin dokuz yüz doksan dörtten beri ilk defa Paskalya'ya denk gelen bir rapor alacağız. Piyasada beklentileri de oldukça etkileyebilir. Gerçekten de öyle oldu. E, tarım dışı istihdamdan bu yana Fed'in faiz artırımına ilişkin beklentiler sanki piyasada yeniden fiyatlanır gibi. Ne dersin? Senin izlenimin nedir? Bundan sonra Fed'in faiz artırım takvimi sonbahara, hatta aralığa kaldı diyebilir miyiz? Piyasalarımız bu durumdan nasıl etkilenir?
Evet, ifade ettiğiniz gibi tarım dışı istihdam verisi Paskalya tatiline denk gelmişti ve Amerikan ekonomisi Mart ayındaki yavaşlamasına da dikkat çekmiştik ve Mart ayındaki yavaşlama aslında bir bakıma tarım dışı istihdam verisine de yansıdı. Aslında bu dünkü açıklanan toplantı tutanaklarında tabii ki bu o verinin, yani Mart ayındaki tarım dışı istihdam verisinin etkilerinin henüz daha üyeler tarafından ne düşündüğünü bilmiyoruz. Yani o veri öncesi değerlendirmelere baktığımızda siz de zaten ifade ettiğiniz gibi üyeler arasında bir fikir ayrılığı söz konusu. Ancak ortak fikir şu: hemen hemen tüm üyeler iki bin on beş yılında faiz artımını bekliyor. Ancak bu faizin önemli olan hızının nasıl olacağı ve hızının da düşük olacağını söylüyorlar. E zaten biz yine on yedi on sekiz Mart günü F E D toplantısındaki noktalara baktığımız, yani F E D üyelerinin yıl sonu tahminlerine baktığımızda daha öncesinde yüzde bir virgül on olması beklenirken iki bin on beş yılı sonu için F E D faiz oranlarının zaten sıfır nokta altmış seviyesine doğru bir revize gelmişti. Bu ne anlama geliyor? En fazla elli baz puanlık bir faiz artışı yapılacağına işaret ediyor. Ne zaman yapılacak dersek üyeler bun-, bunlar hakkında da kararsız, verilere bağımlı olacağını söylüyorlar. Ancak açıkçası piyasa ne diyor? Ona da bakmak lazım. F E D faiz oranlarının future alım satımlarına baktığımızda piyasalarda ilk faiz artışını Eylül ayında, yani Eylül ayında daha çok yapılma ihtimalinin olduğunu gösteriyor bize. E, sanki yavaş yavaş beklentiler de Haziran'dan e, ziyade sonbahara ve belki de Aralık ayına doğru kaymış gibi gözüküyor. Asıl bundan sonraki toplantının tutanakları daha önemli olacak. Çünkü bu zayıf gelen veriler var, ekonomide yavaşlama var. Bunlar üyeler nasıl değerlendirecek, onlar da önemli olacak gibi. Ancak e, bence toplantılarda en önemli ayrıntılardan biri de, evet, faiz artışı önemli fakat bildiğimiz gibi e, Fed'in bilançosu dört nokta dört trilyon dolara kadar ulaştı ve bu bilançonun nasıl boşaltılacağı da önemli olacak. Çünkü gerçek anlamda bir parasal sıkılaştırmadan bahsediyorsak bu bilançonun bir şekilde azaltılması lazım ve üyelerin bu toplantıda buna daha çok dikkat çektiğini görüyoruz ve yeni e, ara-, araçlar kullanılmaya başlandığını görüyoruz. Aynı zamanda Fed'in iki bin on altı yılında satın aldığı tahvillerinin bazılarının vadesi dolacak, yaklaşık iki yüz on altı milyar dolarlık. Hı hı. İşte bu iki yüz on altı milyar doların vadesinin dolmasını mı bekleyecek yoksa tekrardan mı yatırım yapacak? Bu önemli bir hale gelecek. Çok kısaca e, paritelere bakarsak şu anlık özellikle Euro dolar paritesine bir bant hareketi var. bir sıfır yedi ile bir on kırk aralığında bir hareket görecekmişiz gibi. Bu önemli bir desteğimiz var Euro dolarda bir sıfır dört altmış seviyelerinin buradan aşılması için sanki farklı bir hikaye ihtiyaç var gibi piyasada.
Takip edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için. X T B Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Kutay Gözgör.